Herkese merhaba. Bugün bu videoda böbrek kistlerinin alt tiplerinden bahsedeceğim. Daha önceki videolardan da bildiğiniz gibi böbrek kistleri oldukça sık görülen hastalıklardan ve hastalar genelde herhangi bir semptomları olmadan yapılan rutin kontrolleri sırasında böbrek kisti tanısı alıyorlar. Kist terimi biraz sevimsiz olduğu için böbrek kisti tanısı alan hastalar ilk olarak oldukça telaşlanıyorlar. Kistin tipi, yerleşimi ya da bunun bir tümör olup olmadığı konusunda bilgi almak istiyorlar. Biz genelde ilk olarak ultrasonda ultrasonografi ile böbrek kisti tanısı almış hastalarla karşılaşıyoruz. Bu tanıyı doğruladıktan sonra ikinci basamakta ise bizim tedavi seçeneğimizi etkileyeceği için böbrek kistinin alt sınıflamasını yapabilmek. Kistler ilaçlı bilgisayarlı tomografiye göre 5 farklı alt gruba ayrılıyor. Kistlerin çok önemli bir kısmı ki neredeyse %90'ı basit kist dediğimiz kist 1 ve kist 2 sınıflamasına giriyor. Üçüncü sınıf kistlerin ise neredeyse %50'sinde tümörel yapılarla karşılaşıyoruz. Tip 3 böbrek kisti tanısı alan hastalara bu olasılıktan bahsettikten sonra hastalara iki tane tedavi seçeneği öneriyoruz. Bunlardan bir tanesi çok sıkı takip, ikincisi ise o kistin oradan alınması. Tip 4 kistlere sahip hastalarda ise kistlere tümörmüş gibi davranmak gerekiyor ve bu hastalara mutlaka ameliyat ile müdahale ediyoruz. Yine bu 4 sınıflamanın dışında tip 2F dediğimiz iyi ya da kötü olup olmadığına tam olarak radyolojik açıdan karar verilemeyen kistler var. Yine biz bu hastalara sıkı takip öneriyoruz. Yine 6 ayda bir bu kistleri ilaçlı bilgisayarlı tomografi ile takip ediyoruz. Böbrek kisti tanısı olan hastalarda tedavi ve takip sürecini düzenlerken mutlaka kistin hangi kategoride olup olmadığını bilmemiz gerekiyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum.